Hepinize merhaba, final haftasına hoş geldiniz. Bu video yaklaşık bir 10 gün falan sürecek sanırım. Ders çalıştıkça bu videoyu açacağım. Finaller başladı ve finaller yaklaşık 10 gün sürecek. Bu 10 gün boyunca nasıl geçtiğini anlatacağım size ve bunu kayda alacağım. Yanımda şöyle defterim var. Evet. İşte neredeyse hepsini ezberledim. Şimdi kahvaltıya geldim. Okula gideceğim. Umarım geçerim ki kolay olacağını düşünüyorum. Şu anda Aygül'ü beklerken ağaç oldum. Aygül hala gelmiyor. Aygül gelmiyor. Aygül neden gelmiyor bilmiyorum. Ama çok yavaş hazırlanıyor. Benden yarım saat önce uyandı. Ama hala hazır değil. Hala hazır değil arkadaşlar. Buraya yapışır mı acaba? Bu arada ben saçlarımı şu an beğendim. Ve iyi ki de kesmişim diyorum. Şu an hiç pişman değilim. Değil mi Aygül? Çok... Bunları ezberledim. Yolda biraz daha ezberleyeceğim. Yani 50 alacağım eminim. 50 alayım yeter diye düşünüyorum zaten. Evet arkadaşlar. Aa, şu poşeti insan zannettim. Gelsene ya. Hadi ya. Ağaç oldum seni beklerken ya.
Ya bismillah sabah sabah.
Sabah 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 sabah. Tamam. Şimdi sınavdan çıktık ve sınavın ortasında herkes benden kopya istedi. <laughs> Ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi ilk sınavım gayet güzel geçti. Bu arada kaç alırsın?
Bence 70'in üstü alırım diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum bu arada. İkinci sınavdan da çıktık. O. Şimdi bakmış. İkinci sınav da gayet güzel geçti. Yani bir 80 üstü alırım diye düşünüyorum ki yeter yani 50 alsam bile yeter. Fazlasında gözüm yok. Hani sınıf birinciliği, AA olsun notum falan öyle hedeflerim yok. Geçeyim, bütlere kalmayayım. Tatilimi yapayım yeter. Ve şimdi çıktık ve yurda gideceğiz. Ama ilk önce benim uç almam lazım. Bakayım bir kırtasiye. Kırtasiye gidemem ya. İnşallah markette vardır.
Benim uçum var.
Dostum.
Fazladan var.
Nasıl fazladan var?
2-3 tane var.
Oho tamam. Tamam dostum. Bugün de ezber yapacağım. Gideceğim bir makyajımı falan temizleyeceğim. Üstümü değiştireceğim. Sonra uyuyacağım biraz. Çünkü sabah 7'de kalktım. Gece 12.30'da falan yattım yani. Benim için rekor bir deneme. Evet gün 2 şu an sınavlarda ikinci gündeyiz. Dün neler oldu bir bilseniz. Yani bayağı şey oldu. Yarın normalde 3 tane sınavım vardı. 4'e çıktı. Bugün hoca bir sınavı daha yarın ertelemiş. Yarın matematik, inkılap, edebiyat ve marka stratejileri dersinden sınavım var. Dün KYK'da ya yemekhanede olay çıktı. Yemeğin içinden ya kene ya da örümcek çıktı. İğrenç bir şey yani. <laughs> Midem bulanıyor ve ben o çorbanın içine ekmek banmıştım. Öyle düşünün. Şimdi hazırlandım. Bugün anatomi sınavım var.
Test olacak. Soruları buldum. Soruları ezberledim yani. O yüzden rahatım. Tamamıyla aklım sadece yarın olan sınavlarda. Ki yarın olan tek önemli sınavım bana göre matematik. Gerisini yaparım yani. Hiç çalışmasam bile yaparım. Şimdi okula gidiyorum. Bakalım sınavım nasıl geçecek. Evet, anatomi sınavından çıktık ve full çalıştığımız yerlerden sormuş hoca. Aygül 95 alıyor, ben de 70 falan alıyorum.
Evet. Sen de 90 alırsın. Dostum 100 alırsın.
90 hayır. Benim yanlışlarım fazla var galiba. Ben unuttum sınavda onların cevaplarını.
Yok, ben unutmadım valla. Güzeldi.
Ben unuttum.
İnşallah 95 alırım.
İnşallah. Ya ben 50 alsam geçer. Geçer.
Geçer.
Geçer. Annemle konuşurken ne fark ettim biliyor musunuz? Benim böyle zamanlar için şöyle iki tane zemzem suyum vardı. Sözde sınavlara girmeden içecektim ki sınavlara kolay olduğu için içmeme gerek kalmadı. Ama yarın kesinlikle içmem gerekiyor. Hatta annem dedi ki al zemzemi eline dök, böyle yüzünü yıka falan. <laughs> O derece hurmam da var zaten. Şeyden, Umre'den gelen. Yani yarın duayla geçersem geçeceğim. Onun dışında kendime güvenmiyorum zaten. Pizza almaya gideceğim. Arkadaşımla birlikte hem pizza yiyeceğiz hem de matematik çalışacağız. Tüm gün boyunca neredeyse. Zaten matematikten geçebileceğimi düşünmüyorum ama. Neyse bakalım. Şimdi Aygül ders çalışıyor. Ben Aygül'ün odasındayım ve Aygül'ü rahatsız ediyorum. Yarın 5 tane sınav var ama yeter. Matematikten kalacağım bu arada arkadaşlar. O yüzden çok fazla ders çalışmıyorum. Günaydın. Şimdi bugün gün 3, tamam mı? Bugün dünkü üstümü hiç değiştirmedim. Bugün size bahsettiğim şeyi yapacağız. Şurada bir zemzem suyum var. Bunu şuraya boşaltacağız. Ve su ekleyeceğiz. Su buraya kadar geliyor. Şimdi zemzemi daha az ekleyeceğim. Hurmam var. Hurma. Evet, gün 3. Şimdi Aygül ablam zemzem ve hurmasını içmiş, yemiş. Okula gidiyoruz.
Kesin 100 alacağım.
<laughs> İnşallah inşallah. Şimdi okula gidiyoruz. Hava o kadar soğuk ki nefes alamıyorum. Neyse bakalım nasıl geçecek. Matematik sınavı var bu arada şu an. Sonra ortak zorunlular, sonra da marka var. Bugün bütün günüm sınavla geçecek. Biraz önce Erzurum'a geldiğimden beri ilk defa karda düştüm. <laughs> İlk defa düştüm. Bu kadar kaydım kaydım, ilk defa yere yapıştım. Ha, ağaçlar dolmuş mu lan?
Şu anda bana matematik anlatıyor arkadaş. Matematik sınavından çıktık. Hoca güzel sormuştu bu arada. 8 soru sormuştu. 5'ini zaten vermişti. 50 kesin alıyorum. Ama yine kalıyorum. Benim 85 almam lazımdı. Yani geriye kalan 3 sorudan ikisini yaptım ama yanlış çıktı <laughs> galiba. Ağlayacağım şimdi. Bir tane soru boş bıraktım. Kalıyorum. Ama böyle çok düşük puan alarak kalmıyorum yani. Diğeri şimdi yarım saat sonra yok 25 dakika sonra markaya giriyoruz. Hoca 4'te olan sınavı 11'e çekti. Aralıksız sınava giriyoruz yani. Sonra açım bu arada. 1.30'da da şey var.
Ben kahvaltı da yapmadım zaten. Sen yaptın mı?
Online dersler var. Şimdi marka sınavından çıktık. Ve inanır mısınız marka matematikten kötü geçti. Şaka gibi. Kalabilirim markadan bu arada. Markadan kalırsam bütlere kalacağım mı?
Hayır. Ne kalacağım ya?
Tarihine bakmam lazım benim.
Hiç uğraşmam. Ben direkt yapayım.
Ben de uğraşamam ya. Üf, seneye alırım.
24. madde Vilayeti Sitte, yani yine Doğu Anadolu bölgesi. Van, Bitlis, Elazığ, Erzurum, Sivas, Diyarbakır bir karışıklık çıkarsa buralarda işgal güçlerine mazeret göstermeksizin işgal edebilecek. Ya tarih olacağız ya tarih olacağız. <laughs> Bir saattir tarih olacağız.
Ben tarih olacağım. Onlar tarih yazacaklar. Çünkü Neslihan ve Sude yan yana oturuyorlar. Şu anda online dersler sınavına gidiyoruz bu arada. Tekrardan zemzem suyu içtik bu arada. Şimdi online'lar olmaya gidiyoruz. Umarım güzel geçer. Umarım. Tabii Aygül 3 sınav olacak. Ben 2 sınav olacağım. Buzlardan yürüyoruz. Ay yine düşeceğiz. Gel ben düşeceğim. Tamam düşmeyelim. Şimdi ufak bir durum değerlendirmesi yapıyorum İnkılap ve Edebiyat sınavıyla alakalı. Sude'nin verdiği hiçbir bilgi işime yaramadı.
Ne demek yaramadı lan?
Yaramadı. Hiç.
İkinci Mahmut'u işaretlemedi mi senedi ittifakta?
Bilmem, işaretlemedim herhalde.
Fransız ihtilalini, İngilizleri.
Kopya çektim.
Ben bunların hepsini sana anlattım ya, İtilaf devletlerini, mevletlerini hepsi çıktı.
Kopya çektim. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Senin Allah canını almasın.
La, ben kopya çektim. Arkadaşlar bir kopya çekmişim.
Ben de bir kopya vermişim Neslihan'a. 8 tane soru verdim. 45 puanlık soru.
Yanımdaki eleman sayesinde bana dedi ki sen dedi 100 alacaksın dedi.
Hayır pardon 40.
Bana öyle söyledi. Umarım 100 alırım. Umarım, umarım, umarım. Edebiyattan da şöyle yanımdaki kızdan çekiyorum. Şurada başka bir arkadaşım var. Bir de burada 3 sıra var ya. Şurada en öndeki kızdan çekiyoruz. Arkamdan çekiyorum falan. Deli gibi kopya çektim. Umarım geçerim. Zaten 50 alsam yeter. İlk sınavdan geçmiştim. Fazlasında gözüm yok.
Ben ilk sınavdan 75 aldım. İngilizceden kalacağım.
Ben İngilizceden kopya verdim. Ama yani doğru olmayabilir birçoğu. Çünkü hani dediğim gibi 5 dakikadan kısa bir sürede yaptım. Şöyle ben
Ben İngilizce'de cümleye mantıklı gelen soruları işaretledim. Zaten boşluğu doldurmadan ibaret.
Öyle yapman gerekiyor zaten.
Vallahi billahi.
Çok çok saçma sapan ne? İkinci Mahmut bir adama altın baklava göndermiş.
Ya dur onu anlatma ya. <laughs>
<laughs> Anlatıyorum şimdi.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Hikaye tamamen doğru değildir arkadaşlar.
İkinci Mahmut muydu?
Evet.
İkinci Mahmut bir adama baklava gönderiyor. Adamı baklava yiyor. Altın baklava yiyor. Adam garibanmış.
Ama olabilir. Çöpe de atıyor olabilir her şey. Orası hatırlayamıyorum.
Sonra adam baklava yiyormuş. İkinci Mahmut bunu öğreniyormuş.
Ya işte çağırıyor saraya.
Adamı
Hazine odasına sokuyor. Küreyi tersten sokuyor. Diyor ki vermediyse Mahmut neylesin Mahmut Sultan.
karışık anlattı.
Eğer o Mahmut Sultan o Mahmut Sultansa doğru.
Adamı ofisine çağırıyor. Ofisine al.
Ofisten
Şeyine, sarayına çağırıyor. Böyle paraların olduğu bir odaya götürüyor. Altınların olduğu.
hazine odası.
Aynen.
Salak.
Diyor ki küreyi <laughs> aklıma gelmedi. Küreyi sok diyor. Soktuğun bütün, yani kazandığın bütün altınlar senin olacak diyor. Adam bir çıkarıyor boş. Neden biliyor musunuz? Çünkü adam küreyi ters sokmuş. Sonra burada arkadaş da özlü söz söyledi bir tane. Ne Allah vermiyorsa ne?
Vermediyse Mahmut neylesin Mahmut sen buraya bu yaşına kadar.
Vermediysen ne?
Vermediyse Mahmut neylesin Mahmut.
Mahmut. Ben ikisi de Mahmut anlıyorum. Vermediyse Mahmut ne? <laughs> Böyle bir hikayeyi de Sude arkadaşımız hep böyle bilgiler veriyor bize.
Bir saattir anlattım. Diyorum ki matbaayı Türkiye'ye getiren İbrahim Müteferrika'dır diyorum. Bunu 5 kere söyledim. 6. da 7. de ezberledim.
Ama ezberledim sonuçta. Evet, başka söylemek istediğin bilgi var mı arkadaşlarımıza?
Söylemek istediğim Cumhuriyet kaç yılda kurulmuştur söyle.
1923, 29 Ekim.
Heh. Bunu da yeni öğrendi. Cehalet cehalet.
Hep biliyordum. Ha. Hep biliyordum dostum. Hep biliyordum ben. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Ben yemek yiyeceğim. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yarın son sınavımız var. O da fizik sınavı. Umarım fizikten geçerim çünkü ufak bir bilgilendirme veriyorum.
İyiyim Arzu abla, sen nasılsın, iyi misin?
Diğer bütün derslerden geçmişim. Matematikten kalabileceğimi düşünüyordum. Matematikten CC ile geçmişim. Anatomiden 90 almışım. BA ile geçmişim sanırım.
Havasız çok güzel.
İki ders açıklanmadı. Bir de online'lar var.
Leyla'sız çekilmiyor.
Online'lardan da kopya çektim söylemiştim zaten. Onlardan da geçerim diye düşünüyorum ama umarım geçerim.
Ben de diyorum keşke hep hava olmasa.
Sabahtan kalan dönerimi kemirerek ezber yapıyorum.
Gene.
Aygül'ün odasındayım yine. Tabii ki Aygül'ün odasındayım. Arkadaşlar ben soru çözmeye çalışıyorum. Aygül bana izin vermiyor. Bana diyor ki sen bir kölesin. Ben diyorum hayır ben bir köle değilim. Süleyman ben senden çocuk istiyor. <laughs> Yarın fizik sınavı var.
Arkadaşlar Kübra'nın fizik sınavı kafasına vurmuş. İyi değil.
<laughs> Burada kahve de yaptık ama olmadı. Kendim Meryem Uzerli gibi hissediyorum şu an. Şimdi çözüyorum. Hazır mısınız? VS, VS'den sonra ne geliyordu?
VS'den sonra GS.
Kulaklarınızı kapatın lütfen. Duymadınız bunu.
Ya dur, 36 Jül'den sonra geliyordu. Aygül, VS'den sonra geliyordu.
Hangisi?
Ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Soruları çözmek yerine soruların cevaplarını ezberledik. Bu yüzden birbirimize soruyoruz. Savaşta her yol mübahtır.
Evet. 50 alsak yeter.
Ha, ben bunu biliyorum.
Kübra 100 aldı ya, 100.
Çözmediğimiz 3 tane soru var. Gerçekten o 3 sorudan sorabilir şu an.
Oha, bir de üçünü soruyormuş ve bunun üçünü sormuyormuş.
Çalışmıyoruz ya.
Alırsın, öyle kalırsın.
<laughs> Böyle kalırsın. Bu ne demek?
Şey demek.
Tamam ya, yeter. Saat kaç oldu? 9.30. Süleyman, saat kaç oldu?
Saat 9'u 48 geçiyor.
Süleyman, tutsana beni.
Öl.
İnsan düşmanına söylemez bunu. İnsan düşmanına bunu söylemez.
Sen benim düşmanımdan daha ötesin. Sen benim düşmanımın düşmanısın.
Ya düşman düşmanı gibi oldu.
Sen. Düşmanım.
Beni sinirlendirme. Böyle dışlanıyorum. İşte böyle dışlanıyorum ben.
Defol Kübra. Yürü git odana.
Gerçekten kırıcı olmaya başladım.
Yemin.
Hayır.
Sana söylüyor arkadaşlar, bana inanmayın. Kübra'dan nefret ediyorum.
Ama yani şaka kaldırabiliyoruz ya gel ağzımıza. <laughs> Bir o kaldı. Evet. Final haftasının son vlogundayız. Ben saçlarımı böyle ördüm. Çünkü sanki kameram biraz kirli. Çünkü şimdi açacağım saçımı. Ama ilk önce bunu takacağım. Bu bandana. Şimdi dün akşamdan beri çalıştık. Size gördünüz, size şahitsiniz. Çok çalıştık. Çok çalıştık Aygül biz. Kesin 100 alacağız. Aygül hala unutacağım unutacağım diyor diyor diyor. İnşallah manifest yapmıyordur. Ve hala soru çözüyor. Ben de son bir kez çözmek istiyorum aslında. Bakalım göreceğiz. Şimdi bunu böyle taktım. Ve buralar... Aa, burası çıkmış zaten. Bunları böyle açalım. Ben cevapları ezberlediğim için çok problem yok. Değil mi Aygül? Aygül değil mi?
Hayır.
Korunumlu kuvvet bir cismin sadece kinetik ve potansiyel enerjilerini
Enerjileri arasında
enerjiler arasında
bir boşluğa sahip olduğu için.
bir boşluğa sahip olduğu için yay ve yerçekim kuvveti korunumlu kuvvettir. Korunumlu olmayan kuvvet de sürtünme kuvvetidir. Geçen matematik ve marka sınavında zemzem içmiştim ve geçmiştim. Şimdi tekrardan fizikte de... Kıble böyle mi?
Evet, kıbla böyle.
Tamam.
Çapraz.
Tekrardan matematik için ne?
Fizik.
Fizik için iç. Şimdi sınava son 9 dakika kaldı.
9 dakika sonra fizik sınavına giriyoruz ve bir şey fark ettik. Çalıştığımız sorulardan ikisi aynıymış. Yani yok. İkisi dur. Aynı zannettiğimiz iki soru aslında farklı sorularmış.
İnşallah çalıştığımız soru çıkar. Amin.
Zannetmiyorum ben. Bana vurma. Benim çok uykum geliyor ya.
Dayım.
Final vlogu burada kapatıyorum. Öncelikle fizik sınavı güzel geçti. 6 sorudan 4'ünü yaptım. Emin miyim diye sorarsanız hayır. 50 alabilir miyim diye sorarsanız belki alırım. Ama alamasam da gideceğim yani. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.